Kendi yaptığımız korku oyunundaki gelişmeleri sizlere göstermek adına bir devlog yapmak istedik. Biliyorsunuz oyunumuz kargoculuk üzerine olacak demiştik. Kolları sıvayıp oyuncunun teslim edeceği kargo paketlerini ayarladık. Oyuncu hemen kargo dağıtmaya başlamasın, kargoculuk nasılmış biraz öğrensin diyerek kargoları önce araca yükleyeceği yere ayarladık. Daha sonra karakterimizin oyundaki yürüme, kargoları alma gibi mekaniklerini yazdık. Kargoları araca yüklemesini geliştirdik ve biraz gerçekçilik katma adına eğer kargoları sağa sola vurursanız elinizden düşürme mekaniği ekledik. Ve tabii ki kargocunun olmazsa olmazı bir kargo aracı. Aracımızı Unity'nin hazır assetlerinden aldık ve biraz oynamalar yaptık. Kargoları yüklemek veya taşımak için arka kapağı açma animasyonu ekledik. Şuna bir bakın ya. Daha sonra çevreye giriştik. Kargolarımızı teslim edeceğimiz evleri ve ortamı hikayeye göre yerleştirdik. Hikayeyi ilk yazdığımızda aydınlık bir hava olsun ve oyuncu etrafı neşeli görsün istemiştik. Ama daha sonra kış aylarına girince neden oyun kış mevsiminde olmasın diyerek etrafı beyaza boyayıp oyuncuya kar hissi verelim dedik. Ve sizlere bir sürpriz olarak bir de kar taneleri düşme efekti yaptık. Abartılacak bir şey yok, yalnız basit bir particle efekt bilgisi yeterli bunun için. Ve oyunumuz önceden böyle günlük güneşliyken merak etmeyin şimdi yine aydınlık ama kar temalı olmuş oldu. Efendim daha bizim yapacağımız çok şey var. Umarım sizlere güzel bir oyun sunarız diyoruz ve bir diğer bölümde görüşmek üzere diyelim. Takip eden ve abone olan herkese çok çok teşekkürler. Hoşçakalın.